Ülkemizde felaketlerin ardı arkasının kesilmediği zamanlardan geçiyoruz. Geri planında ne var, neden böyle oluyor diye sorguladığımızda aslında tarih bize cevap veriyor. iki yüz yıl önce Avrupalı askerlerin Nizam-ı Cedid ordusunu eğitmek için geldiklerinde üçüncü Selim'e verdikleri rapordaki ifadeler o kadar dikkat çekici ki. İngiliz denizci Adolf Slade şöyle belirtiyor. Türk askerleri çok cesur, kahraman. Bize asla selam bile vermiyorlar. Oldukça da kendilerini beğenmişler. Üstelik onların en büyük düşmanı neme lazımcılıkları, kadercilikleri ve boş vermişlikleri. Hatta hazırlanan raporda üçüncü Selim'e şunlar bile yazılmış. Avrupa'da Türklerin İngilizler ve Ruslardan daha büyük bir düşmanı var. Bunu da herkes biliyor. Allah kerim, inşallah ve bakalım hayırlısı ifadeleri. Siz bu yaklaşımda olduğunuz sürece zaten en büyük düşman içinizde demişler.